Yazın çıkan sebzelerin konservesi yapılır. Bunu da hanımlar özellikle evlerde yaparlar. Bunların içerisinde mikrobun barınmaması lazım. Özellikle bir tanesi var ki Clostridium botulinum dediğimiz besin zehirlenmesi yapar. Hatta tedavi edilmezse ölümcül besin zehirlenmesi yapar.
Özellikle Karadeniz bölgesindeki kadınların yaz sebzelerini kışında kullanabilmek için yaptıkları konserveler dikkat edilmediği zaman bazı mikropları da kavanozun içine kapatabiliyor. Biyokimya ve klinik biyokimya uzmanı Doktor Ali Coşkun bu mikroplardan bir tanesinin ölümcül riskler taşıdığını vurguladı. Konserve yapmak isteyenlere uyarılarını sıraladı.
Aslında evlerde konserve yapmanın çok sağlıklı olduğunu söylememekle beraber ama illa da yapacaklar için bunun öncesinde hem cam bardağı, kavanozu, hem kapakları hem de iyice yıkadıktan sonra aldığımız domatesi iyice, yani 100 derecede 20 dakika kaynatmamız lazım ve tamamen temiz kapaklarla kapatmamız lazım. Eğer ki sonrasında da bir bozukluk veya anormallik görüyorsak bunu da tüketmememiz lazım. Buna çok dikkat ediniz.
Mikrop bulunduran konservelerin tüketilmesiyle birlikte bazı semptomların baş gösterebileceğini belirten Doktor Ali Coşkun, vakit kaybetmeden bir hekime müracaat edilmesi gerektiğini söyledi.
Tüm bu tıbbi uyarılara rağmen yine de konserveler yapıldı ve yendiyse, eğer kişilerde genelde rahatsızlık hisleri 12 saat sonra, bazen de 3 gün sonra ortaya çıkabilir. Bu hisler işte bulantı, kusma, hatta çift görme, kas ağrıları, bunlar olursa veya konserve yendikten sonra özetle değişik semptomlar ortaya çıkarsa derhal hekime müracaat ediniz. Hiç zaman kaybetmeyiniz. Çünkü bu tedavinin başarısı erkenden hekime müracaat etmeyle mümkündür.